Nasıl istifa edersin?
Vaziyet öyle icap etti.
Nasıl? Oyun mu oynuyoruz burada? Ben sana itimat edip en mühim cepheye gönderdim. Sen bırakıp geliyorsun.
İtimat ediyorduysanız neden cephe kumandanı olarak beni düşünmediniz paşam? Neden bu orduyu kendi emellerinden başka bir şey düşünmeyen yabancılara teslim edersiniz?
Onlar bizim müttefikimiz.
Değil. Bu Falkenhayn'ın gecenin 10'unda evime gönderdiği 3 sandık altının zaptı. Bu da bu adam bana niçin rüşvet teklif ediyor diye işin peşine düştüğüm vakit aldığım cevap. Sor bakalım General Krezman Gazze'nin Fetan aşiretiyle neyin anlaşmasını imzalıyormuş? Kulağımla duydum. Falkenhayn'ın Araplar Türkleri sevmiyor. Bizimle ittifak etmeleri daha muhtemel dediğini. Seni borçlandırdığı parayla senin askeri, benim askerimin kanıyla Arapları sömürgeleştirme peşinde. Bir tarafta Fransızlar, bir tarafta İngilizler, bir tarafta Almanlar. Leş kargası gibi üzerimizde uçuyorlar.